Merhaba, kendinalyap.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size iki yeni güneş enerjili LED aydınlatma modelimizden bahsedeceğim. Bir tanesi 150 LED'li bahçe aydınlatma, diğeri 168 LED'li olan model. İkisi de oldukça güzel. Biliyorsunuz biz en kaliteli modelleri size satmaya çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de şöyle gördüğünüz gibi daha geniş panelli ürünler. Daha geniş panel daha iyi şarj demek. Daha iyi şarj demek pillerin daha uzun ömürlü olması demek. Bunda ayrıca diğer piyasadakiler gibi tek pil yok. 2 adet pil vardır. Plastik kalitesi gayet iyi. Gördüğünüz gibi büyüteç lensleri var. Böylece daha geniş ve daha etkili bir aydınlatma sağlayabiliyor. 3 modlu gene bu modelimiz. Ayrıyetten uzaktan kumandası da mevcut. Böyle bastığın zaman 3 modlu modu buna basarak değiştirebiliyorsunuz. Güneş olduğu zaman kendi otomatik kapanıyor. Paneli kapattığım zaman gece olduğunu anlıyor. Gece olduğu zaman da otomatik yanıyor. Hangi modda bırakırsınız o modda devam eder. Modu buradan değiştirebiliyorsunuz. Kimse yokken hiç yanmayan, sonra birisi geçince yanan modu var. Kimse yokken az yanıp birisi geçince böyle çok yanan modu var. Bir diğer modda da devamlı %80 aydınlatmayla yanan modu. Bu bütün gece yanar. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Gündüz olduğu zaman otomatik sönüyor. Gece olduğu zaman otomatik yanmaya başlıyor. Hangi modda bıraktıysanız o modda devam eder. Şurada bir adet sensörü var. Bu modda sensöre zaten ihtiyaç duymuyor. Devamlı yanıyor bu modda. Şöyle bağlantı aparatları var. Uzaktan kumandası var. İstediğiniz yere duvara montaj için bir aparatı var. Aynı şekilde bir adet de uzatma aparatı içinden çıkıyor. Dediğim gibi kendinalyap.com sitemizden bu ürünümüzü satın alabilirsiniz. Yine aynı şekilde bahçe aydınlatması için 168 ledli yeni bir modelimiz daha var. Bu modelimiz de oldukça kullanışlı. Daha geniş bir alanı aydınlatabiliyor bu. Bunun paneli yine diğeriyle aynı özellikte. Diğer piyasada satılanlara göre daha büyük. Yine aynı şekilde modlu, 3 modlu. Böyle geniş bir alanı aydınlatabiliyor. Açılı koyulmuş. Böylece daha büyük bir alanı aydınlatabilirsiniz. Otomatik gündüz olduğunda söner, gece olduğunda yanar. Hangi modda bıraktıysanız o modda yanar. Dediğim gibi 3 modlu, diğeriyle aynı özellikte. Gene aynı şekilde uzaktan kumandalı.
Şöyle bir duvara montaj aparatı var. Gene bir uzatması var. İçinden çıkan. Şöyle bir şekilde sağa sola aşağı yukarı şeyini döndürebilirsiniz. Güneş görmesi lazım mutlaka bu modelleri. Güneş görmezse iyi şarj olmaz. İyi şarj olmazsa da ne yazık ki aydınlatma sağlamaz. Uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız tam güneşin önüne koymanız lazım ki daha rahat bir şekilde piller şarj olsun. Bu modelimiz de gene iki pilli. İki pilli olduğu için daha uzun süre yanar. Piyasada daha ucuza satılan modellerin hepsi tek pillidir. Paneller daha küçük oluyor. Daha küçük olduğu için de aydınlatması ve kullanım ömrü daha kısa oluyor. Kendinalyap.com sitemizden ürünlerimizi alabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz.